Kıpkızıl bir perdeydi o ufuğumdaki. Beni sımsıcak çevreleyen, ateşten dağlar vardı gözlerimde, cehennemi anımsatıyordu. Ve avucumda birkaç damla ateşten top, göz bebeğimden satırlarıma sızan, türküleri duyuluyordu yanık sesli baharın, sanki seni fısıldıyordu kulaklarıma, bana aşk anlatıyordu. Sen diye sesleniyordu her yer. Sen diye dertleniyordu türküler. Sen dolaşıyordun şakağımda, seni vuruyordu vakit. Sen oluyordu gözyaşım. Sen, sen. Oysa ki biz ihanet ettik türkülerine baharın.